Amerika'da bir Osmanlı kovboyu Hacı Ali. Yıl bin sekiz yüz elli. O zamanlar Amerika Meksika ile olan savaştan daha yeni çıkmış ve topraklarını genişletmek için harıl harıl çalışmakta. Ama Amerika toprakları çorak ve şartlar da çetin. Bu sebepten dolayı katır ve atlardan daha dayanıklı bir hayvan lazım. Dönemin başbakanı Jefferson Davis ise ihtiyaçlarını karşılayacak tek bir hayvan olduğunu düşünüyor. O da develer. Bunun üzerine dört Haziran bin sekiz yüz elli beşte iki Amerikan subayı deve bulmak için Orta Doğu'ya doğru gönderilmiş. Orta Doğu'da develeri inceleyen Amerikan subayları aradıkları hayvanı kesinlikle bulduklarını düşünmüşler ve birkaç deve almak için rotasını İstanbul'a çevirmişler. Osmanlı'dan otuz tane deve talep etmişler. Abdülmecit'in onayı ile deve satışı gerçekleşmiş. Buradan da birkaç deve daha bulma umudu ile İzmir'e gitmişler ve bulmuşlar da. Fakat bir sorun var. Bu develere kim bakacaktı? Bunun üzerine Amerikalılar deve bakımından anlayan beş Rum kökenli vatandaşı da yanlarına almışlar. Bu Rum vatandaşlardan biri de sonradan İslam'ı kabul eden Hacı Ali'ymiş. Hacı Ali, beni de Amerika'ya götürürseniz size yardım ederim demiş. Amerikalılar da bunu kabul etmiş. Hacı Ali uzun yıllar boyunca Amerikan Deve Kol Ordusu'nda deve seyisliği yapmış. İç savaş sonrasında bu birliğin dağıtılması üzerine işsiz kalmış. Ama geri dönmemiş, Amerika'da kalmış. Bir süre develer ile taşımacılık yapmış ve Meksikalı bir kadınla evlenmiş. Amerika'nın en meşhur devecisi olmuş. Ardından da Quartzsite adında bir kasabaya yerleşip ömrünün geri kalanını orada geçirmiş. Bizim Hacı Ali'ye Hacı Ali diyemeyen Amerikalılar ise ona Hi Jolly demekteymiş. İzlediğiniz için teşekkürler.